Canik Belediye Başkanı Osman Genç, her hafta çarşamba günü düzenlediği Halk Günü uygulamasıyla vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Başkan yardımcıları ve birim müdürlerinin de hazır bulunduğu Halk Günü'nde vatandaşlarla doğrudan iletişim kuran Başkan Genç, istek, talep ve sorunlara da hızlı çözüm üretiyor. Vatandaşların randevu almaksızın görüştüğü Başkan Genç, Halk Günleriyle yerel yönetimde katılımcılığı sağlamak ve ortak çözümde buluşmayı amaçladıklarını belirtti. Başkan Genç, aslında biz haftada bir kez halkımızla bir araya gelmemizin yanında mahallelerimizde yaptığımız gezilerde, etkinliklerde vatandaşlarımızla sık sık buluşuyoruz. Ayrıca sosyal medyadan da halkımız bizimle iletişime geçebiliyor, sorunlarını anlatabiliyor. Yani Canik'te yedi yirmi dört Halk Günü yapıyoruz dedi. Şeffaf belediyecilik anlayışı gereği belediyenin kapılarını vatandaşlara her zaman açık tuttuklarını vurgulayan Başkan Genç, halkımızla beraber olmanın, onların sorunlarına çözüm üretmenin ve şehrimizi birlikte yönetmenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi.